Herkese merhaba. Bu videomuzda Türk Edebiyatı'nın son dönemlerde yetiştirdiği en önemli değerlerden biri olan Hasan Ali Toptaş ve onun bazı eserlerini konu alacağız. Hasan Ali Toptaş'ın tam dokuz eserini özetlerine geçmeden evvel, kısaca benim de çok sevdiğim ve etkilendiğim yazarlardan biri olan Hasan Ali Toptaş'tan biraz bahsedelim. Hasan Ali Toptaş, on beş Ekim bin dokuz yüz elli sekizde Denizli'nin Baklan kasabasında dünyaya geldi. Annesi bir ev hanımıydı, babası ise şofördü. Daha sonra babasıyla ilgili Kuşlar Yasına Gider isimli eseri kaleme alacaktı. Liseden sonra yüksekokula kaydını yaptırsa da on iki Eylül darbesi sebebiyle okula devam edemedi. bin dokuz yüz seksen beş senesinde devlet memuriyetine başladı. Bu tarihten sonra Ankara'da bazı devlet kurumlarında memur olarak çalıştı ve bin dokuz yüz doksan altı senesinde memuriyetten ayrıldı. Hasan Ali Toptaş hala Ankara'da yaşamaktadır. Bu süre zarfında Hasan Ali Toptaş yazmaya devam etti. bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren bazı eserleri basılmaya başlandı. Hasan Ali Toptaş yazdığı eserlerle pek çok ödül kazandı. Bunlardan en önemlileri bin dokuz yüz doksan dört senesinde Gölgesizler ile kazandığı Yunus Nadi Edebiyat Ödülü ve Heba ile kazandığı Sedat Simavi Edebiyat Ödülü'dür. Hasan Ali Toptaş, iki bin yirmi senesinde Me Too akımı ile bir dizi taciz suçlaması ile karşı karşıya kalmıştır. İddiaları kabul etmiş ve mağdur ettiği tüm kadınlardan özür dilemiştir. Yine de Everest Yayın Evi Hasan Ali Toptaş'ın kitaplarını basmayı reddederek kontratlarını iptal etmiştir. Burada açıkçası söylemek istediğim bir şeyler var. Bir yazar son derece kötü bir insan olabilir. Suç işlemiş olabilir veya başka bir şey de olabilir. Yine de işlediği bu suç o yazarın eserlerinin değerini bence düşürmez. Hepimizin profesyonel olarak para kazandığı işler ve bunun yanında da özel hayatları var. Heba'nın ya da Kuşlar Yasına Gider'in kötü romanlar olduğunu kim söyleyebilir? Yazarın özel hayatı, ahlak anlayışı ya da yaptıkları onun edebi kimliğini veya eserlerini neden bağlasın ki? Eğer mevzu yazarların ahlak anlayışıyla değerlendirilmesi olacaksa, Halikarnas balıkçısı babasını öldürmüştü. Yılmaz Güney tartıştığı bir savcıyı öldürdü ve hapishaneden firar etti. Caravaggio bir katildi ve yakalanmamak için hayatı boyunca kaçtı. Dostoyevski bir kumarbazdı ve para için son derece alçalabilen bir adamdı. Sanatçıların, yazarların kitaplarında yazdıkları, eserlerinde çizdikleri, gösterdikleri değerlere sahip olmamaları o eserlerin doğruluğunu ve değerini düşürür mü?
Eğer Hasan Ali Toptaş bir suç işlediyse bunun çözümü yargıdadır. Hesabını yargı önünde vermelidir. Bu olaydan sonra açıkçası Hasan Ali Toptaş'a hayranlığımı bilen bazı arkadaşlarım tarafından linçe uğradım ve yine de Hasan Ali Toptaş ile ilgili bir video yapmaktan ve bu videoda da kendisine edebi olarak hayranlığımı belirtmekten çekinmiyorum. Hasan Ali Toptaş son kırk yıl içerisinde Türk Edebiyatı'ndaki en önemli yazarlardan biridir. Evet, taciz kesinlikle önemli ve iğrenç bir suç. Toptaş'ın işlediği bu suçu asla tasvip etmiyorum ve onu asla müdafaa etmiyorum ama bu durum onun önemli bir edebiyatçı olduğu gerçeğini de üzgünüm ama değiştirmez. Everest Yayınevi de burada sanata ve edebiyata asla uygun olmayan popülist bir yaklaşım izlemiştir. Yaptıklarını son derece reaktif ve popülist olmaktan başka tanımlayacak başka bir kelime de yok. Tüm bunların ardından şimdi isterseniz gelin Toptaş'ın yazmış olduğu bazı eserlerin özetlerine bir bakalım. Heba. Hikaye Ziya isimli karakterin şehirdeki evini terk ederek askerlik arkadaşı Kenan'ın köyüne yerleşme isteğiyle başlamaktadır. Ziya, rüya mı gerçek mi olduğunu kestiremediği bir hadise yaşar. Evini boşaltır ve ev sahibesi Binnaz Hanım'a anahtarı vermeye gittiğinde orada ikisi arasında uzun ve ilginç bir konuşma vuku bulur. Konuşmanın ardından Ziya oradan ayrılır ve bundan sonra hatırladığı şey asansör boşluğuna düşmüş olduğudur. Ziya çocukluğundan anılar anımsamaya başlar. Sonrasında da kendini köyde bulur. Köye geldiği gece ise çok sarhoştur ve neredeyse hiçbir şey hatırlamamaktadır. Ziya, askerlik arkadaşı Kenan ile birlikte köyü dolaşır. Köy kahvesinde birkaç kişiyle sohbet ederler. Ziya, askerde Kenan'ın hayatını kurtarmış ve Kenan'ın annesi Ziya'ya teşekkür etmiştir. Kenan bu olayı hatırlasa da Ziya bu konuda hiçbir şey hatırlamamaktadır. Ziya daha sonra askerlik anılarını hatırlar. Kenan ile Acemi Birliği'nde tanışmışlar ve dost olmuşlardır. Ordudaki adaletsizlik, dayak ve kötü muamele iki genç adamı daha ilk günden etkisi altına almıştır. Üç ayın sonunda acemilikleri biten iki arkadaşın usta birlikleri Şanlıurfa'da olacaktır. Gidecekleri yer bir sınır karakoludur. İki genç adam gönülsüzce sınır karakoluna giderler. Sınır karakolundaki durağan ama zor günler geçer ve aylar sonra Ziya ve Kenan terhis olurlar. Köyde Numan adındaki genç umutsuzca Kenan'ın kız kardeşi Nefise'ye aşıktır. Nefise'yi defalarca ailesinin istemesine rağmen genç kız bir türlü razı olmamıştır.
Kenan'ın ailesinin köye yeni gelen Ziya'ya saygı duyduğunu gören Numan, Ziya'dan bu konuda ricacı olur. Fakat Ziya bu isteği kabul etmez. Numan'ın aşkı husumete sebep olacaktır. Kenan bir arkadaşıyla tartışır. Tartışma sebebi Kenan'ın Ziya'nın evinin tadilatı için gönderdiği parayı kaptırması ve arkadaşından borç almasıdır. Kenan borcunu zamanında ödeyemez ve arkadaşı tarafından bıçaklanır. Ağır yaralanan Kenan birkaç hafta sonra ölür. Ziya hakkında ise çeşitli dedikodular çıkacaktır. Sonuç olarak Ziya dedikodulara dayanamaz ve köyden ayrılır. Hasan Ali Toptaş'ın bu ödüllü eseri oldukça yalın bir dille yazılmıştır. Kitapta gerçeklik algısının duruma göre değişebileceği, gerçekliğin yoğun olduğu durumlarda yaşananların ve gerçekliğin daha da sorgulanması gerektiğini incelenmiştir. Kuşlar Yasına Gider. Anlatıcı Ankara'da küçük kızı ve eşiyle yaşamakta olan orta yaşlı bir yazardır. Anne ve babası Denizli'de bir kasabada yaşamaktadır. Babası eski bir tır şoförüdür. Yıllar evvel Arabistan'da geçirdiği bir kaza nedeniyle sol bacağı diz altından kesilmiştir. Yaşlı adam protez bacağını yenilemek için Ankara'ya oğlunun yanına gelir fakat sonuç içine sinmez. Birkaç ay sonra da yaşlı adamın kalçasında kireçlenme olur ve tekrar tedavi için oğlunun yanına Ankara'ya gelir. Doktor yaşlı adama ameliyat olması gerektiğini söyler fakat adam ameliyat olmak istememektedir. Kısa süre sonra yaşlı adam fenalaşır ve hastaneye kaldırılır. Yaşlı adamın başka bir problemi olduğu kesindir ve tetkikler yapılır. Tetkikler sonucu yaşlı adamda ileri derecede lenfoma teşhis edilir. Doktorlar artık yapacak çok fazla bir şey olmadığını söylerler ve yaşlı adamı eve gönderirler. Anlatıcı bu durumu yalnızca kardeşiyle paylaşır, anne ve babasından durumu gizlemektedir. Zamanla yaşlı adamın durumu daha da kötüleşir ve hastaneye yatmak zorunda kalır. Doktorlar tetkiklerini yaparlar fakat sonuç değişmemiştir. Yapılacak bir şey olmadığını söyleyen doktorlar yaşlı adamı taburcu ederler. Kısa süre içerisinde adamın durumu daha da kötüye gider. Fiziksel ve ruhsal olarak ölüme daha da yakınlaşan yaşlı adam sessizce ölecektir. Hasan Ali Toptaş bu eserinde oldukça yalın fakat etkili bir dille zamanın insan üzerindeki etkisini anlatmaktadır. Anlatıcının Ankara'dan Denizli'ye giderken yol kenarında gördüğü beyaz at aslında kötü şeylerin habercisi olarak sembolize edilmektedir.
Başlarken yalnızsın, bitirirken daha da yalnız. Bu kitap Hasan Ali Toptaş'ın çeşitli yerlerde yapmış olduğu söyleşilerden derlenmiştir. Toptaş'ın geçmişi ve yazarlık süreci hakkında kendi ağzından bilgiler içermektedir. Toptaş bir romanı yazarken herhangi bir plana göre hareket etmediğini belirtmektedir. İlk bölümleri kurguladığını ve sonraki bölümleri ise yaşayarak yazdığını söyler. Dil ile ilgili görüşleri oldukça katı olan Toptaş, bazen bir sayfayı sekiz ayda yazdığını söylemektedir. Unutulmaya yüz tutmuş kelimelere kitaplarında yer vermeye çalıştığını belirtmektedir. Kuşkusuz ki Toptaş Türkçeyi en iyi kullanan yazarlardan biridir. Roman yazma eylemi ise Toptaş için bir kaçıştır. Kendi ifadesiyle Toptaş, roman yazarken adeta kelimelerle birlikte yaşamaktadır. Kelimelerle kurduğu bu dünya, onun yazım süresince gerçek dünyası olur. Ölü Zaman Gezginleri. Ölü Zaman Gezginleri, Hasan Ali Toptaş'ın hikayelerinden derlenmiş bir eserdir. Bu eserde yer alan hikayeler aslında ne tam olarak olay ne de tam olarak durum hikayesidir. Kitapta dikkat çeken hikayelerden biri de Zaman Kimi Zaman isimli hikayedir. Hikaye ciddi bir felsefi altyapı içermektedir. Toptaş bu hikayede zaman okunun neden hep ileriye doğru işlediğini sorgulamaktadır. Onun ifadesiyle verilen kararlar, gelecekte verilmesi gereken kararlara yol açmaktadır. Bu hikayenin asıl konusu zaman ve neden sonuç ilişkisidir ve varoluş konusundaki en temel problemler de aslında bunlardır. Yabu isimli hikayede ise eski kaçakçı yaşlı Yabu ve anlatılan sınır hikayesi Heba kitabındaki Suriye sınırında geçen olayları hatırlatmaktadır. Genel tabloya baktığımızda kitaptaki bütün hikayeler aslında bir romanın parçası olabilecek niteliktedir. Bu açıdan kitaptaki hikayeler bağımsız hikayeler olmaktan ziyade daha büyük bir bütünün parçaları gibi görülebilir. Kayıp Hayaller Kitabı. Hikaye Hasan isimli çocuğun sinemacı Şerif'in sinemasından kulağına gelen seslerle hayallere dalmasıyla başlar. Daha sonra hikaye köyde deli olarak kabul edilen Kevser isimli kadına devam eder. Kevser gençliğinde Hasan'ın dedesi Ali ile nişanlıdır. İki genç heyecanla evlenmeyi beklese de Kevser'in babası düğünün gerçekleşmesine bir türlü razı gelmez. Bu esnada orman köyünden Hidayet isimli bir adam Kevser'i kaçırır ve genç kızı köyüne götürerek onunla zorla evlenir. Kevser bu evliliği hiç istemese de sessizce kabul eder ve hamile kalır.
Ali ise Kevser'e olan aşkından dolayı hasta olur fakat bir süre sonra genç adam durumu kabullenerek başka bir kızla evlenir. Kevser ise hala Ali'yi düşünmektedir ve aşkından aklını yitirir. Hasan tekrar geçmişe döner ve duvar ustası olan babası Hicabi'yi hatırlar. Hicabi çalışmak için sürekli uzaklara gitmektedir ve çocuklar anneleri Elif'le köyde kalmaktadır. Hicabi'nin ise köydeki evine hiçbir faydası yoktur. Yıkılmaya yüz tutmuş evi onarması için Elif sürekli Hicabi'yi sıkıştırsa da başarılı olamaz. Bir gece işten dönen Hicabi Elif'le kavga eder ve kadını çocuklarının gözleri önünde döver. Hicabi artık duvarcı olarak çalışmayacağını söyler ve bu sebeple Elif'le her akşam kavga etmeye başlar. Her gün kapıya alacaklılar dayanmaktadır ve Elif türlü yalanlarla alacaklıları oyalamaya çalışır. Hicabi bir gün meyhanede içki masasında Hidayet'in saldırısına uğrar. Hidayet bıçağı Hicabi'ye sapladığını ve adamın öldüğünü düşünerek oradan kaçar. Hicabi ise şans eseri yara almadan kurtulmuştur. Yine de yaralanmış gibi yaparak alacaklıları oyalamaya devam eder. Bu esnada da Kevser bir yangın sonucunda ölür. Hasan bunu duyunca çok üzülür. Hicabi'nin ise durumu gitgide daha çetrefil bir hal almaktadır. Alacaklılar kapıya dayanmaya devam etmektedir. Elif ise artık alacaklıları karşılamaz ve yalan söyleme sırası evin oğlu Hasan'a gelir. Sonsuzluğa Nokta. Bedran bir trafik kazası sonucunda kötürüm kalmıştır. Belden aşağısı felçli olan Bedran'a karısı bakmaktadır. Karısı işe gittiğinde tek başına yatağında düşüncelere dalan Bedran, kimi zaman çocukluğunu, kimi zaman da evliliği öncesinde yaşadıklarını hatırlamaktadır. Artık yarım bir adam olarak karısının kendisini terk edeceğini düşünmekte ve bu ihtimalden aslında korkmaktadır. Günler geçtikçe Bedran ve karısının arasında bir soğukluk girer. Kadın evden erken ayrılıp eve geç dönmektedir. Bu durum Bedran'ı terk edileceği konusunda daha da fazla endişelendirmektedir. Bedran bir arkadaşından aldığı tabancayla intihar etmeyi kafasına koyar. Fakat tabancayı sakladığı yerden nasıl alacağı önemli bir sorundur. Karısı evde yokken büyük bir çabayla ayağa kalkmayı ve tabancayı saklandığı yerde bulmayı başarır. Geçmişini hatırlamaya devam eden Bedran, nasıl şoförlük işine başladığını anımsar. Aslında babası da şoför olan Bedran, babasının yanında yıllarca muavinlik yapmıştır. O dönemler aklından şoför olmak hiç geçmemiştir ve babası gibi olmaktan hep korkmuştu.
Daha sonra çalıştığı yerde şoförlüğü olduğunu patronuna saklar. Patronu Bedran'ın babasının da şoför olduğunu ve Bedran'ın da ehliyeti olduğunu öğrenir ve sonunda Bedran'ı şoför yapar. Bedran o dönem işe ihtiyacı olduğu için şoförlük işini reddedemez ve kaza yapan araçları çeken bir çekicide şoför olarak çalışmaya başlar. Benzincinin isteğiyle bir çocuğu yol üstündeki köyüne bırakmayı kabul eden Bedran, yolda çocukla konuşmaya başlar. Çocuğa yolun bir yerinde şoför olmak ister misin diye sorar. Çocuk kabul eder ve Bedran'ın yerine şoför mahalline geçer. Nihayetinde bir kaza olacaktır fakat Toptaş burada bu kazanın sonucunda mı yoksa başka bir nedenle mi Bedran'ın kötürüm kaldığı konusunu açıkta bırakır. Bedran karısını günlerce evde bekler. Karısı eve gelmez ve artık Bedran elindeki silahla kimi vuracağını çok iyi bilmektedir. Bin Hüzünlü Haz. Bin Hüzünlü Haz, Hasan Ali Toptaş'ın bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yayımlanan ve aynı yıl Cevdet Kudret Ödülünü kazanan kitabıdır. Kitabın tam anlamıyla net bir olay örgüsü bulunmamaktadır. Daha çok anlatıcının serbest bilinç akışıyla yazılmış bir eserdir. Anlatıcı şehir hayatını detaylı bir şekilde gözden geçirirken masal kahramanı Alaaddin'i Asip Dağı eteklerindeki bir şehirde aramaya başlar. Asip Dağı gerçekte var olan bir dağ olmayıp Hasan Ali Toptaş tarafından yaratılan hayali bir dağdır. Dağın eteklerindeki şehirde yaşayan herkes Asip Dağı'nın gölgesini görse de onun asla farkına varamamaktadır. Her gördüğü kişiye Alaaddin'in yerini soran anlatıcı, Alaaddin'i bir türlü bulamaz. Alaaddin çok uzun zamandan beri kayıptır. Tüm çevresi ve Alaaddin'in kendisi de dahil herkes aslında Alaaddin'i aramaktadır. Nihayetinde anlatıcı Asip Dağı dolaylarında Alaaddin'e rastlar. Alaaddin ile yüzleşen anlatıcı sadece Alaaddin'i değil kendisini de bulmuştur. Hala Asip Dağı eteğinde bekleyen bedenine dönmeden son bir kez Alaaddin'in gözlerine tekrar bakacaktır. Gölgesizler. Köyün berberi Cıngıl Nuri bir gün aniden kaybolur. Nuri'nin karısı yardım istemek için muhtara gider. Muhtar panik içerisindeki kadını dinledikten sonra bu kayboluşu aydınlatmaya çalışır. Köyde detaylı bir soruşturma yürütülür fakat kimse Nuri'nin nereye gittiğini bilmemektedir. Muhtar köydeki araştırması sonuçsuz kalınca devlete başvurur. Köy ahalisi de çevre köylerde Nuri'yi soruşturmaktadır. Ne var ki bu araştırmalar beraberinde sadece yeni soruları ve söylentileri getirmektedir.
Kimi Nuri'nin kamyon şoförü olduğunu, kimi lotodan büyük ikramiye kazandığını, kimi ise Almanya'ya gittiğini iddia etmektedir. Aradan birkaç yıl geçer fakat Nuri'nin izine kimse rastlayamaz. Birkaç sene sonra Nuri köye geri döner fakat herkes Nuri'nin fazlasıyla değişmiş olduğunu fark eder. Nuri kendi isteğiyle köyden ayrıldığını fakat sonra yolu kaybettiğini iddia eder. Nuri'nin geri döndüğü gün köyün en güzel kızı Güvercin de kaybolur. Köyde kayıpların sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Güvercinin peşine düşen muhtar, Cennet isimli kadının oğlunun genç kızı kaçırdığına inanmaktadır. Muhtar Cennet'in oğlunu sorguya çeker fakat hiçbir şey öğrenemez. Sorguya dayak ve işkence eşlik eder fakat genç adam hiçbir şey bilmemektedir. Genç adam harap bir şekilde aklını yitirmiş bir halde sorgudan çıkar. Bu esnada anlatıcı da berberde beklemektedir. Berber bir müşteriyi tıraş etmek için jilet almaya çırağı dışarı gönderir. Uzunca bir süre geçmesine rağmen çırak geri dönmez. Bunun üzerine berber de çırağı aramak için dükkandan çıkar. Tıraş edilen müşteri bu sırada uyuyakalmıştır. Uyandığında ise berberin aslında anlatıcı olduğunu iddia eder. Muhtar ilçeye gider. Aradan uzun süre geçmesine rağmen geri dönmez. Cennet'in oğlu ise bir gün sırtında güvercinle çıka gelir. Köylüler artık genç adamın güvercini kaçırdığına tamamen ikna olmuşlardır. Genç adam ise kızı ormanda bulduğunu iddia etmektedir. Güvercinin hamile olduğunu öğrenen amcası Rıza, Cennet'in oğlunu öldürmeyi aklına koymuştur. Bu olayların ardından Cennet'in oğlu muhtarı muhtarlık binasında kendini asmış halde bulur. Kimse muhtarın neden kendini astığını bilmemektedir. Güvercin nihayetinde doğum yapar. O sırada köyde bir erkek ayı vurulur. Köylüler güvercini ayının kaçırdığına inanmaktadır. Sonunda anlatıcı eve döner. Kapı çalar ve gelen oğludur. Tıraş olmak için bakkaldan ısmarladığı jileti alıp gelmiştir küçük çocuk. Beni Kör Kuyularda. Güldiyar bir gün babası Muzaffer'in dükkanına yemek götürmeye gider. Döndüğünde ise kızının ağzını bıçak açmaz. Annesi Bahriye kötü bir şeyler olduğundan şüphelenir ve kızı ısrarla sorsa da küçük kızdan bir cevap alamaz. Güldiyar o günden sonra ağladığında gözünden yaş yerine taş gelmeye başlar. Bu ilginç olay mahallede yayılır fakat kimse bu derdin dermanını bulamaz.
Bahriye bir gün aniden ölür. Dört yıldır kayıp olan oğulları Hüseyin'in acısı üzerine bir acı daha eklenir. Muzaffer'in yeğeni Rüstem, Güldiyar'ı doktora götürür fakat doktorlar da çaresiz kalmışlar ve bir şey yapamamaktadırlar. Kızın taş ağladığını duyanlar akın akın eve gelmektedirler. Rüstem'in yanındaki gizemli adamlar ziyaretçilerden para toplamaktadırlar. Muzaffer bu durumu öğrenince çok sinirlenir fakat bu karanlık adamlar Muzaffer'i döverler. Evi satıp köye dönmeyi düşünen Muzaffer'e adamlar engel olurlar. Muzaffer ve Güldiyar çaresiz bir durumdadır. Ziyaretçilerden biri bu durumu polise haber verir. Bir hafta sonra eve polisler gelseler de hiçbir şey yapmadan geri dönerler. Karanlık adamlar ağlamayan Güldiyar'a eziyet etmeye başlarlar. Genç kız bu eziyetlere fazla dayanamaz ve bir gün ölür. Muzaffer ise tek başına ölmüş çocuklarının hayaliyle perişan olmaktadır. Evet, Hasan Ali Toptaş'ın eserlerinin özetleri bu şekildeydi. Hasan Ali Toptaş, Anadolu kültüründen kopmadan, fil dişi kulenin üzerinden insanları izlemeden de kaliteli edebiyat yapılabileceğini gösteren yazarlardan biridir Türk Edebiyatı'nda. Sıradan insanların sıra dışı öykülerini anlatmayı seçmesi, karakter seçimi olarak onu diğer yazarların yanında farklı bir yere koyuyor bence. Elbette son yıllarda Türk Edebiyatı'nın sıradan karakterlere yönelmesi konusunda ciddi bir furya var. Türk Edebiyatı'nda paşa torunlarının hayatında bir varoş mahalleye ayak basmamış elit karakterlerin devri artık kesinlikle kapandı bence. Fakir Baykurt, Yaşar Kemal, Orhan Kemal gibi büyük yazarların başlattığı bu akım, sıradan insanların hayatlarına dokunmak suretiyle günümüzde Türk Edebiyatı'nın kendisine dönüşmüş durumda ki bu da hayli mutluluk verici bence. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Hasan Ali Toptaş veya onun eserleriyle ilgili sizlerin de düşünceleriniz varsa lütfen bunları yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.